Soru bir. Aşağıda bir haritada uygulamasında kale ile merkez arasındaki ulaşım süresi ile ilgili bilgiler verilmiştir. Baktığımızda e, kale burada arkadaşlar. E, araç otuz iki dakikada gidiyor merkezden. Toplu taşıma bir saatte gidiyor. Yürüme ise yedi saat on sekiz dakikada gidiliyormuş. Merkezden kaleye doğru Kerem yürüyerek, Erdem kendi aracıyla ve Aysun toplu taşıma aracıyla aynı anda yola çıkmıştır. Üçü de uygulamada belirtilen sürede kalede kaleye ulaşmıştır. Kerem kaleye on beş sıfır sıfırda ulaştığına göre Erdem ve Aysun kaleye ulaştığı saatler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada Kerem nasıl yola çıkmış? Yürüyerek yola çıkmış. Evet, peki yürürken ne kadar? yedi saat on sekiz dakika sürüyormuş. Biz o zaman arkadaşlar on beş saatten, yani on beş, on beş sıfır sıfırdan saat on beş sıfır sıfırdan ne yapacağız? yedi saat on sekiz dakika geriye gideceğiz. Eğer biz on beşten yedi saat geriye gidersek saatimiz sekizi gösterir arkadaşlar. Ve eğer on sekiz dakikada geriye gidersek e, saatimiz yedi, dakikamızı altmıştan on sekizi çıkartırsak dakikamızsa kırk iki olur. Demek ki hep birlikte yola yedi saat kırk iki dakikada başlamışlar. Şimdi bakalım. Erdem ise kendi aracıyla gitmiştir diyor. Bakalım Erdem aracıyla gittiği için kaç? otuz iki dakika. Evet, biz buraya otuz iki dakika daha eklediğimizde arkadaşlar, e, burası saati sekiz olur. on sekiz dakikada eklersek sekiz olur. E, geriye de on dört kalır arkadaşlar. sekiz on dörtte demek ki Erdem gitmiştir. Baktığımızda seçeneklere A ve B seçeneğinde arkadaşlar sekiz on dört yazdığını görürüz. Demek ki o zaman C ve D seçeneği değildir. Peki Aysun toplu taşıma aracıyla gittiyse bir saat sonra varacaktır. yedi kırk ikiye bir saat daha eklediğimizde e, saat sekiz kırk iki olacak arkadaşlar. Ondan dolayı Aysun da sekiz kırk ikide cevabımız B.